Merhaba, hoş geldiniz. Umarım videolarımızı beğenmişsinizdir. Farsçadan, Arapçadan Türkçe'de kullanılan kelimeleri, sözcükleri inceliyoruz. Beraber konuşuyoruz. G'nin 3. ve son bölümüne geldik. Hemen sözcüklere geçelim. Gudubet kelimesine başlamak istiyorum. Gudubet. Aslında gazap kelimesinden köken alıyor bu. Gazap da biliyorsunuz kızgınlık. Bu anlamlara geliyor. Ama gudubet derken gudubet gazaptan kaynaklanıyor ama böyle çok öfkeli bir yüz, sevimsiz, çirkin, yüzüne bakılmayacak kadar çirkin kişilere gudubet deniyor. Aslında biraz komik bir sözcük. Ondan sonraki kelimemize geçelim. Garp. Garp biliyorsunuz batı anlamına geliyor. Hatta bundan mağrip var. Mağrip. Mağrip ülkesi de var. Yani batıda olan. O da batı demek. Gün batımına mağrip diyoruz. Mağrip. Arapça bir kelimedir. <clears throat> Garp'te yaşayan kişilere de garbi deniyor. Garbi. Yani batılı kişiler. Garp'te yaşayan kişilere batılı deniyor. Eğer hazır bunları anlatırken Garp'tan başka o zaman bunun tersini de anlatmak istiyorum. Garp'tan sonra şark. Hani şark köşesi var ve benzeri şeyler diyoruz ya. Şarkın bulunduğu yerde de yani gün doğumunu da aslında anlatıyor. Şark yani günün, güneşin doğduğu yere de şark deniyor. Şark tarafında da maşrık deniyor. Yani güneşin doğduğu yere de maşrık deniyor. Hani bu mağrib deniyordu ya, mağrib. Buna da meşrık deniyor. Meşrıkle ilgili eskiden batıda doğudaki ülkeler ve toplumlarla ilgilenen bilgelere de, bilginlere de müsteşrik deniyor. Müsteşrik yani oraları tanıyan, onlar hakkında bilgi sahibi olan ve araştıran kişilere de müsteşrik deniyor. Büyük müsteşriklerimiz de var aslında bilimde. Daha sonraki kelimemiz gayb kelimesi. Gayb kelimesinin Arapçasını ben yazayım. Arapça bir kelimedir. Gayb.
Gayb bizim bildiğimiz aslında kayıptır. Yani gözle görünmeyen, gözün dışında, görmenin dışında, yani görme alanımıza girmeyen şeylere gayb diyoruz. Ve bu dünyada olmayan, bizim kavrayamadığımız şeylere de gayb deniyor. Ve burada olmayan kişilere de gayip deniyor. Gayip, isterseniz onu da yazayım. Gözden uzak veya gözle bizim göremediğimiz şeylere de gayip deniyor. Sadi Şirazi'den ben size bir şiir, bu konuyla ilgili bir şiir okumak istiyorum. Güzel bir şiir. Hergez vücude hazır gayib şenide-i men der miyan cem o delem cay diger est. Çok güzel anlamı olan bir şiirimiz bu. Bundan sonraki kelimemiz gangren. Yani kan dolaşımının bozulduğu bölgelere gangren deniyor. Daha sonra nekroza yol açıyor ve bütün hekimler buna gangren diyor. Kimse kangren demiyor. Bu tıbbi bir kelime. Tıbbi bir terim olduğu için gangren denmesi daha doğrudur bana göre. Biliyorsunuz bu gangrenlerin sonucu, hatta bu gangrenin mikrobu da var. Gangren mikrobu da var. O bölgede, gangren bölgesinde enfeksiyon oluşturuyor ve hatta zaman zaman organ kaybına da neden olabiliyor ileri safhalarda. Galeyan, yani galeyan. Galeyan kaynama demek. Galeyan Arapça bir kelimedir. Kaynama, coşma. Galeyana geldi, coştular. Kaynamaya başladılar. Yani bazı kişiler halk galeyana geldi diye bir deyim de kullanılıyor. Coşma ise bu Arapça bir kelimeyken coşma Farsçadan köken alıyor. Cuş, cuşamadan. Farsçada cuş, cuş amaden veya cuşiden diyelim. Cuşiden desem daha güzel oluyor. Cuşiden demek kaynamak demek. Cuşiden. Cuşiden.
Hatta coşkun kelimesi var. O da Farsça kökenli bir kelimedir, bir isimdir. Türkiye'de, Türkçe'de coşkun, coşkun deniyor. Ama Farsça'da coşkun, yani coşkulu, hareketli, güzel, genç, bu tip anlamına da gelebiliyor bazen. Coşkun. Sonraki kelimemiz galiba. Galiba Arapça bir kelimedir. Muhtemelen. İsterseniz onu da yazayım madem. Çoğunlukla olarak geçiyor veya muhtemelen olarak, yani ihtimali olan şeylere de galiba deniyor. Galibiyet. Galibiyet biliyorsunuz bunun anlamını, Arapça bir kelimedir. Galip gelmek veya galibiyet kazanmak demek, başarı demek. Türkçedeki anlamı ve Arapçadaki anlamı aslında galibiyet Arapçada zafer anlamına da geliyor. Daha sonraki kelimemize geçelim. Gasp. Onu yazmak istiyorum. Gasp. Arapçada gasp deniyor. Pardon. Bir tane nokta fazla koydum. Bu sattır. Gasp. Gasp zorla bir sahibinin izni olmadan zorla bir malı alıyorlarsa, alınırsa o mal ona gasp etmek demek. Aslında bir ara çok gündemdeydi gaspçiler. Gasp ediyor, yakalıyor bir kişiyi, gasp ediyor, malını zorla alıyor. Gasp etmek o demek. Ve bu işi yapana da gasip deniyor. Gasip. İlla ki gasip bir insan olmayabilir. Şimdi bu işi çok ilerlettiler. Yani gasip ülkeler bile var artık. Bu kadar anlatayım ben bunu. Daha sonraki kelimemize geçelim. Gayret kelimesi. Gayret yine Arapça bir kelimedir. Azim demek, irade demek, çaba demek. Gayret kelimesini yazacaktık. Gayret. Arapçada gayret deniyor. Gayret sahibi olana gayur deniyor. Zaman zaman gayret, haysiyet anlamına, şeref anlamına da geliyor. Gayur insanlar, eskiden bir düşmana karşı mücadele edenlere, mücadeleye kalkışanlara gayur insanlar deniyor. Haysiyet sahibi, irade, azim sahibi. Bundan sonraki kelimemize gelelim. Gazi kelimesi. Gazi kelimesi de çok Türkçe'de kullanılan bir kelime. Gazilerimiz var biliyorsunuz. Gazi. Aslında gazi güzel bir kelimedir.
Gazi. Biliyorsunuz İslam'ın başında Hazreti Peygamber'in savaşlarına gazve deniyordu Arapçada. Gazve. Gazve deniyordu onlara. Hatta bir deyimimiz var. Gazan mübarek olsun. Önemli bir iş yapmak istediğimiz zaman. Aslında o zamanlar Peygamber zamanında veya kutsal bildiğimiz savaşlarda cihat sayıldığı için gazan mübarek olsun. Allah tarafından kabul olsun deniyordu. Gaza. O da bu şekilde yazıyor. Gaza. Gazan mübarek olsun bu şekilde yazılıyordu. Bu gaza. Tabii burada T koyuyorum ama T olmayabilir de okunurken. Okunmuyor bazen bu T. Gazan mübarek olsun dedi. Bu gazaydı. Gıpta kelimesine gelelim. Gıpta Arapça bir kelimedir. İmrenme demek. İsterseniz onu da yazayım. Gıpte. İmrenme Arapça bir kelimedir. Gıpta kelimesi. Gülle kelimesine gelelim. Gülle Farsça bir kelimedir. Aslında gülle gululenin kısaltılmış şeklidir. Gulule. Halk arasında zaman zaman gülle deniyor. Gulule ise mermi demek. Fişek demek. Veya topun mermisine de gulule denebiliyor. Bir gülle sporu var. Gülle sporunda gülle atma sporu. O büyük bir ağır bir top kullanılıyor. Biliyorsunuz onu, ben tekrar detaylarına inmeyeyim. Ona da gülle deniyor. O topa gülle deniyor. Fırlatılan demirden oluşan şeye, malzemeye. Gümrah kelimesi var. Gümrah kelimesi Farsça bir kelimedir. Gomrah, Farsçada gomrah deniyor. Gom, gom ve rah'dan oluşuyor. Artı rah. Gom, kayb demek. Gomşodan kaybolmak demek. Rah da yol demek. Rah. Gomrah demek yolunu kaybetmiş kişiye gomrah demek. Sapmış, yolundan sapmış kişiye gomrah denir. Son bir kelimemize söylemek istiyorum. Bu da Türkçe olduğu için tadı olsun. Tadı olan bir kelime. Güvey.
Güvey aslında hani iç güveyi falan deniyor ya. Güvey demek Türkçe, eski Türkçedir. Damat demek aslında. Damat ise Farsça. Daha önce ben damat konusunda anlatmıştım, değinmiştim damat konusu. Bu kadar, bu şekilde. Videomuzun sonuna geldik. Gaza ile ilgili, demin gazayı anlattım ya, bir Mesnevi'den bir şiir size söylemek istiyorum. چه غذا ما بی غذا خود کشته ایم، ما به تیغ فقر بی سر گشته ایم. Videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.